Tabii ki önümüzde gözden görünmeyen bir bela var. Bu bela virüs belası. on sekiz ay gibi dükkanlarımız, kahvecinin dükkanı, berberin dükkanı, çay ocağının dükkanı, işte kunduracı, konfeksiyoncu, buna benzer parfümcü, değişik küçük esnaflarımızın çoğunluğunun dükkanları kapandı. En çok zarar görenlerden biri de kahveci, çay ocakları. Bütün esnaf zarar gördü. Ve bu belayı çok birlik beraberlik içinde bayağı bir e, hastalığı bitirmek üzereyken hastalık yeniden tırmandı. Ve eğer böyle giderse dokuzuncu ayın içinde e, yeniden mağazalarımız, dükkanlarımız, kahvelerimiz ve küçük esnaf yeniden bu gelecek bir kapanmayı kaldıramaz. Onun için ben e, teşkilat adına, şahsım ve teşkilatım adına sizlere tekrar bütün esnafa, bütün halkımıza, bütün aşı vurulmayan herkese seslenmek istiyoruz. Lütfen aşılarınızı yaptırın. Eğer çoluğunuzu, çocuğunuzu, geleceğinizi düşünüyorsanız, eğer bir daha bu olaylarla dükkanlarımız bir buçuk yıl gibi, üç ay gibi, beş ay gibi kapansın, yeniden bu durumlara düşmeyelim diyorsanız lütfen herkes aşısını yaptırsın ki bir an evvel aşı yaptırdığın anda bir can kurtarıyorsun. Ben aşı yaptırmadım diyorsun ama e, sebeplerini de bilmiyorum. Değişik duyumlarla yapıyorsun. Bunu koskoca hoca bilim adamları e, günlerce herkes aşısını yaptırsın diye e, anons ediyor. Günlerce bütün kanallarda e, hiçbir şey olmayacağını, yan etkisinin olmadığını söylüyor. Onun için aşı yaptırmadığınız sürece e, benim yaptırdığım aşı o zaman boşa çıkıyor. Yani sen yaptırmazsan ben yaptırsam boşa çıkıyor. Onun için ve aşılar yapılırsa e, yirmi iki milyona yakın yüzde yetmişi yapılmış, yüzde altmış dokuzu yapılmış, yüzde otuzu yapılmamış. Onun için de tabii komşu illeri e, değişik ülkeyi baz aldığında bizim Kırşehirleri de yaptırmamış oluyor. Herkes aşısını yaptırsın. Gerekirse aşı yaptırmayanı belirli yerlerde, eğlence yerlerine alınmayacak bu yasayı çıkartmak zorundayız. Müracaat ettik bugünlerde. Genel başkanımız uğraşıyor, başkanlarımız uğraşıyor. Topuydu, TESKİ'ydi, TESKOM'uydu. Bütün e, oda başkanlarımız, genel başkanlarımız uğraşıyor. Toplu yerlere giremeyecekler. Sinemaya gidemeyecek, kahveye gidemeyecek, işte değişik eğlence yerlerine giremeyecek, mağazalardan alış yap- alışveriş yapamayacak, bir otele, bir tatile, bir uçak yolculuğu, bir e, otobüs yolculuğu buna benzer yerlerde olmayacak. Onun için lütfen bunlarla e, karşı karşıya kalmamak için yolda çevirdiğinde aşı yapılmamış dendiğinde iki gün, üç gün değişik e, sorguda kalmamak için herkes aşısını yaptırsın. Bu belayı bir daha görmek istemiyoruz. Bu beladan hep beraber kurtulmamız lazım. Ülkemiz o kadar güzel ki. Ama e, bana bir şey olmaz, işte ben aşı yaptırmam diyenlere lütfen, herkesin çoluğu çocuğu var, torunu var, kardeşi var, e, akrabası var. Onun için de e, sana olmaz ama öbür adama oluyor. Onun için mutlaka aşı yaptırılması lazım ve gelecekte büyük önlemler alacağız. Yani bunlar e, belirli federasyonlarımıza bildirildi. Gerekirse aşı olmayan kişiler hiçbir yere giremeyecek, hiçbir yerde toplumun içinde olmayacak e, ve alışverişlerini yapamayacak. E, bakkala gittiğinde, fırına gittiğinde, işte bir mağazaya gittiğinde, bir çay ocağına gittiğinde çay bile içemeyecek yani. Bunlar gelecek. Onun için de herkes bir an evvel aşısını yaptırsın. Bunlara gerek yok yani. Millet olaraktan biz yasaklara karşı değiliz. Ama buradaki olay can meselesi, geleceğinizin meselesi, çocuklarınızın meselesi ve ülkemizin meselesi. Dükkanlarımızın bir daha kapanmaması için, mağazalarımızın bir daha kapanmaması için bu aşı mutlaka olmazsa olmazlardan yaptırmamız lazım, ya, e, yapılması lazım. Herkes yanındaki komşu yaptırmadıysa herkes birbirine ikaz etsin. Aşısını mutlaka yaptırsın. Aşısını yaptırmayan da da e, zannedersem kısa bir zamanda şikayetlerde bu aşıyı yaptırmadı diye e, devletin belirli şeylerine de düşecek ve zorla da aşı yaptırılacak yani. Bu gerekirse olacak yani. Bunlar kimse kimsenin sorumluluğunu, kimse kimsenin şeyini almaması lazım. Onun için de herkes aşısını yaptırsın. Yaptıran yüzde yetmişi yaptırmış, yüzde otuzu yaptırmamış. Bu bence yanlış şeyler yani. Yanlış duyumlar, yanlış e, yoldular. Ve birazcık eğer bu ülkeyi, bu milleti, bu vatandaşı seviyorlarsa herkes aşısını yaptırması lazım. Teşekkür ederim.